Şu anda Mehmet Bayık'ın Honamlı keçilerinin yanındayız.
Paçı ver. Paçı oğlum.
Ve burada gördüğünüz gibi bir kangal, arı kangal köpeği.
Dur bekle. Paçı oğlum.
Bu arı kangal köpeği keçi çobanı.
Paçı paçı.
Küçük çobanlarla beraber onlar keçileri gidiyorlar.
Paçı ver.
Buraya kurt, tilki, vahşi hayvan asla yaklaştırmaz.
Paçı. Paçı paçı. Bekle Mustafa sen verdim. Paçı ver oğlum.
Yabancı adam da katmaz malın içine.
Yabancı adam koymaz içeriye.
Tülü.
Anne bana, bana ekmekli çikolatayı ver oğlum.
Bunun adı neydi? Dumandı, öyle mi? Az şöyle ileri doğru gidin, keçiler de görünsün.
Bana ekmekli çikolatayı ver.
Çek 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 onu, çek götür.
Gel.
Götür. Keçilerle beraber görünsün. Tamam, yeter yeter.
Paçı ver oğlum.
Medine çok iyi.
Oynasın oynasın. Kangal köpekler de Türklerin yetiştirdiği, Yörüklerin yetiştirdiği bir e, köpek cinsidir. Bunlar genellere kurtlara iyi dalar. Neden iyi dalar? Çünkü mahmuzla vururlar bunlar. Şu gördüğünüz boyunlarına tane tel boyunluk takıyorlar. Bu kurtları kendini boğdurmaz. Ve en az şu köpek üç dört tane kurdu tek başına halledebilir. Öyle yapılı bir köpek.
Bizim bizim üç tane köpeğimiz var.
Üç tane köpeğiniz var sizin.
Evet. Bir, biri adam yiyor çok, çok.
Ve keçilerin yanına asla asla kurtları yaklaştırmaz.
Biri adam yiyor çok adam yiyor. Bak. Yani yani üç köpeğimiz var, biri adam yiyor.
Biri adam mı yiyor?
Biri adam yiyor, iki tane köpeğimiz adam yiyor.
Bak sayın izleyiciler, bakın. Sayın hırsızlar, duyun, görüyorsunuz değil mi? Hırsızlık yapmaya geldiğiniz zaman bir adam yiyen kangal köpekler var değil mi? Söyle bakayım bir.
Evet.
Korkun bizden hırsızlar diye. Söyle bakayım bir.
Korku, korkun bize hırsız var.
Yaklaşmayın buraya diye.
Yaklaşmayın.
Sizlere iyi seyirler.
Ya bir tane.
Evet sayın izleyiciler, burada da geceleri keçileri bekleyen kangal.
Evet.
Bu kangal köpeği tam böyle yörük, e, Türk, uzak durmuyorum. Bu çok uslu bir köpek.
Ya e, gece şey hani sabahları salamıyoruz, biraz yaramaz.
Evet.
O yüzden akşamları salıyoruz. Sabah
Akşamları gez, geziyor burada davarların arasında.
akşamları salıyoruz hayvanların içinde.
Görüyorsunuz sayın izleyiciler, bu teke, tekelerin, keçilerin bekçisi e, Paşa, Kangal geceleri hırsızın girmesine asla müsaade etmiyor. Buraya en az beş altı tane adam girse, on tane kurt girse bu paşa onları içeri sokmaz.
<coughs> İsterseniz söyle bakayım ey hırsızlar, bir deneyin bakalımdı. Şu paşa, paşa sizi parçalardı. Söyle.
Paşa ne yapar Mustafa, bir söyle amcaya.
Parçalar.
Paşa sizi parçalar. Kurtlar sakın olup
Amcana bak da söyle hadi bir.
paşa sizi parçalardı.
Paşa sizi parçalar.
Kurtları ne yapar? Ağzında alır şöyle sallar. Bak şöyle göster.
Biliyorum sallayacağını da.
Heh.
Bozma tüysünü ya.
Kangal. Orijinal Kangal Paşa. Keçi bekçisi. Geceleri siz rahat rahat uyuyorsunuz değil mi paşa yüzünden?
Ya evet, e, bunun kardeşi var. Ya üç köpeğimiz var.
Hı.
Üçü de boşta olduğu zaman yoldan yukarıya kimseyi çıkarmıyor.
Allah, yani şaşırıp da bir misafir gelse gitti yani, öyle mi?
Yok, haberli geliyor. Habersiz kimseyi şey yapamıyoruz.
Habersiz gelemez kimse diyorsun, öyle mi?
Hı.
Buralarda kuş uçmaz.
Kesinlikle.
Tilki, artık kurt, domuz hiçbir şekilde buraya uğrayamaz diyorsun.
Kesinlikle. Ya zeytin bahçesi var aşağıda.
Evet.
Oraya bile bunlar geldi mi domuz uğrayamıyor.
Vay be. Domuzlar bile, domuzlar ne istiyorsun sen ya? Sen yemezsin ki domuzu. İşte gıcık oluyor onlara da yani, yabancıya.
Evet, kovalaması zevkli.
Evet, kovalıyor. Sayın izleyiciler,
Paşa. Gel bak.
Mehmet Bey'in oradan biz çekimler yaptık. Paşa köpeğimiz bizi çok sevdi. Bizi sevdi ama neden dolayı sevdi? Yanındaki sahiplerinden dolayı sevdi. Eğer biz kendiliğimizden gelmiş olsaydı bizi parçalardı. Sizlere iyi seyirler diliyorum.